Bir neden var mutlu olmak için. Her sabah hayat yeniden başlıyormuş gibi. Kollarını sarıp en yücesinde doğanın, dört mevsim yar eden armağanıyla. Alıyor yükünü ülkemin dalları, tohumları yeşerten, yürekleri yüreklere katan, heybetini kendinden bile gizleyen, insanı sevmek gibi gönülden bir şehir var. Tarihin görkemli sayfalarında, hükümdarların sessiz sırdaşı, Akçakoca Bey'in aziz hatırası var. Zamana kayıtsız gülen bir incelik, susarak anlatıyor bütün gizliyi. Körfezin mehtabında titreyen gönlümüze duaların nefes nefes aktığı, huzura açılan kudretli kapıları var. Bir musikiye beste konakları, gülümsüyor mazinin kısık aralığından. Taşın ve emeğin dantel gibi işlendiği zengin mirası var. Yeniden yaşıyor gibi yaşanmışı, en uzaklardan bizi çağıran kutlu sesleri var. Her biri büyüyen ağaçları memleketimin, istikbalden ve öğrenmekten yana, geleceğe yön verecek nesillerin bugünkü heyecanı var. Üstünde kristal gök, altında yeşilin sonsuzluğu ve berrak suları. Dağların omuzlarından sarp kayalara kadar özgür ruhlara macera ve tutku var. Bin bir çeşit kokuların ve canlıların özgürlüğünde tabiatla insan arasında kurulan gönül köprüleri var. İpekten karların özgürlüğünde heyecan ve mutluluk var. Mavi atlas sahilleri ve tarihle iç içe doğal kalmış doğa harikası koyları var.
Canlansın, büyüsün diye tohumu güneşe serpen emek dolu ellerle. Dört mevsim nimet, bereket kokan toprağı var. Medeniyetin durmayan kalbi, dünyanın yükünü taşıyan limanları ve ülkenin gurur kaynağı üretenleri var. Bir şehir mutluysa zenginliğiyle mutlu olur. Yaşamdan miras güzelliğiyle, doğasıyla, tarihiyle, kültürüyle, yarınlara umutla bakan insanlarıyla. Bir şehir büyür ve umut olur. Büyüyerek geleceğe ışık yurdumun emek ve umut olmuş yüreğidir Kocaeli.